Asya'nın Sesi'nden merhabalar. Bugün Türkiye Çin Dostluk Vakfı'nda Dünya Çin Günü etkinliğine katılacağız. Umarım güzel bir etkinlik olur. İyi seyirler diliyorum.
今年联合国中文日的主题是中文增进文明对话，大家看到这儿有哈。中土两国同为文明古国，历史上通过丝绸之路呢，两大文明进行了交流和对话。今天的活动与中国国家主席习近平提出的全球文明倡议高度契合，也是我馆庆祝“一带一路”倡议10周年系列活动之一。
Çince Dil Günü'nün bu yılki teması Çince Medeniyetler Diyaloğunu geliştirmek, Çin ve Türkiye iki kadim medeniyet ve tarihsel olarak iki medeniyet İpek Yolu üzerinden alışverişte bulunarak diyalog kurmuştur. Bugünkü etkinlik Çin Devlet Başkanı Xi Jinping tarafından önerilen Küresel Medeniyet Girişimi ile uyumlu ve Kuşak Yol Girişimi'nin 10. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlenen bir dizi etkinliğin parçasıdır.
希望大家通过学习中文，更加了解中华文化，在文明对话中增进友谊与合作，为促进中土关系贡献自己的力量。
Çince öğrenerek Çin kültürünü daha iyi anlayacağımızı, medeniyetler diyaloğunu, dostluk ve işbirliğini geliştireceğimizi ve Çin-Türkiye ilişkilerinin ilerlemesine katkıda bulunacağımızı umuyoruz.
最后呢，感谢中东技术大学孔院承办此次活动，感谢土中友好基金会提供的大力支持，也感谢土中文化协会的大力帮助。那么，预祝丝路有约国际中文日圆满成功。
Son olarak bu etkinliğe ev sahipliği yapan Orta Doğu Teknik Üniversitesi Konfüçyüs Enstitüsü'ne ve cömert destekleri için Türk-Çin Dostluk Vakfı'na teşekkür ederiz.
Öncelikle Sayın Müsteşarım, değerli Türk-Çin Kültür Derneği yöneticileri, öğrencileri, gönül verenler, değerli misafirler, vakfımıza hoş geldiniz diyorum. Tabii vakıf olarak yıllardır bu tarz etkinliğe ev sahibi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar desteklemeye çalışıyoruz. Siz dostlar, Sayın Büyükelçiliğimizin de katkılarıyla inşallah Çin ve Türk kültürünü herkese tanıtacağımızı umut ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben artık etkinliklere bırakıyorum. Fazla söz uzatmak istemiyorum.
如果开心你就跟我一起走。金棒，如果开心你就跟我一起走。金棒，如果感到开心你就跟我一起走。如果开心你就跟我一起走。金棒。
谁在叹息？眉目里爱恨交集，容颜旖旎，淡化了风景，生一场锦绣传奇。苦心经营，天际天命，不知永恒，只为争朝夕。初心经历，才不负在意，怕错最后的光阴。纵然得到天下，都不如一个你。
让海潮伴我来保佑你，请别忘记我永远不变黄色的脸。让海风吹拂了5000年，每一滴泪珠仿佛都说出你的尊严。让海潮伴我来保佑你，请别忘记我永远不变黄色的脸，请别忘记我永远不变黄色的脸。
好，谢谢，谢谢，谢谢。
Me? Oh, that make a photo. <laughs> Oh, come on. You look beautiful too. I saw your story.
Merhaba, ben İlayda Su Coşkun, Sinoloji öğrencisiyim, Ankara Üniversitesi. Etkinliği çok güzel bulduk. Birçok farklı
Değişik organizasyonlar yapılmıştı.
değişik organizasyonlar gördük, dans gösterileri oldu.
Arkadaşınızın da bir fikrini alalım.
Merhaba, ben Melis Ayça. Ben de sinoloji öğrencisi, son sınıfım. Çin kültürünü bu şekilde güzelce tanıttıkları için mutluyum. Güzel bir etkinlik oldu. Emeği geçen herkese de teşekkürler.
Peki bize bir de Çince teşekkürler diyeyim.
Şişe.
Şey Nimen. <laughs>
Ben Göktuğ Çalışkan. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu etkinlik gerçekten hani dünyaya Çin dilini, özellikle Türkiye bizim ülkemize Çin dilini ve Çin kültürünü tanıtmak için çok önemli bir etkinlikti. Kültür ateşemiz geldi, bir sürü önemli makamlardan insanlar geldi. Hepsine çok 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 teşekkür ederim. Size de bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bu etkinlik gerçekten çok güzeldi. Gerçekten çok eğlendik. Bu hazırlanırken de çok eğlendik. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
İrfan Karslı, Türk Çin Kültür Derneği. Etkinlik oldukça güzeldi. Arkadaşlar gayet güzel programlar hazırlamışlar. Şarkılar, gösteriler. Oldukça keyifliydi. Umarım yakında <laughs> tekrarını bir şey yaparız.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Merhaba, ben Aymine Karacan, Türk Çin Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeniyim. Aynı zamanda Türk Çin Kültür Derneği'nde koroda görev alıyorum. Etkinlik oldukça güzeldi. Tüm arkadaşlarımız çok güzel hazırlanmıştı. Biz de bu etkinlik için bayağı çalıştık ve çok da güzel bir performans ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. Çok güzel bir etkinlikti. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık.
Merhaba, benim adım Ayperi Öztürk. Ankara Üniversitesi Sinoloji Bölümü öğrencisiyim. Bugün burada Jingju söyledik ve aynı zamanda dans etkinliğimiz oldu. Çok güzel, teşekkür ederiz.
Peki bu kıyafetinizi biraz anlatır mısınız bize?
Bu geleneksel Çin Hanfu adlı geçen hani Han insanlarının giydiği kıyafet.
Evet.
Böyle bu şekilde. Bu yazlık.
Yazlık. Bunun kışlığı nasıl oluyor?
Kışta daha kalın katman katman giyiyorlar. O şekilde.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ben Uğur Akbulut, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden burayı izlemeye geldik etkinliğe. Çin'in eski danslarını, şarkılarını dinledik ve şimdi güzel yemeklerini yiyoruz.
Ve hepsinin çok güzel olduğunu anladık. Woman I Zhongguo.
Adım Jing Wang, kendime Çince öğretmenim. Bugün yani bu etkinliğe katıldığım için çok memnun kaldım. Güzel bir etkinlikti çünkü Çince yaygınlaştırmak zaten bizim amacımızdı. Şimdi buraya geldim. Bir sürü Çince öğrenen çocuklar gördüm. Üniversitede gördüm, ortaokul öğrencileri gördüm. Onları görünce çok mutlu oldum. Bir de Çince öğrenmek ötesinde Çin kültürü tanımak da çok önem verdiği için ben şahsen olarak çok mutlu oldum. Yani bu etkinlikte güzel buldum.
Teşekkürler.
Güzel bir anı olacaktı.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
这个活动我自己是中东技术大学孔子学院的那个院长，我姓吴，那个我叫我吴院长。然后我们这个活动主要是为了迎接国际中文日，在全世界各个孔院、各个国家都有开展的一个文化活动，是为了让更多的人了解中国文化跟中文的发展的这个历程，然后让促进各个国家与中国之间的文化之间的联系。这个就是我们这个举办这个活动的主要目的之一。
O Doğu Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Confucius Institute'ünün başkanı ve bugünkü etkinlik yani Confucius Institute'ünün öğrencileri ve başka Çince ve Çin hakkında ilgi olan için bir etkinlik ve Çin tarih ve kültür tanıştırmak ve yakınlaşmak için oluşturdu.